Bu örnekte üretim yapan bir işletmenin dönem içi işlemlerini yaptıktan sonra oluşan mizanının ardından dönem sonunda üretim maliyetlerinin bulunması, mamul maliyetleri, satılan mamul ve kar zararını inceleyeceğiz. Tabi en sonunda satışların maliyeti tablosunu nasıl düzenleyeceğimizi de belirteceğiz. Örnekte yapacağımız kayıtların ardından mizanımız etkileşimli olarak hareket edecek ve son durumu bize hesapların son durumunu gösterecek. Mizanına baktığımızda işletmenin üretim maliyetleri olduğunu 710, 720, 730 gibi hesapları takip ettiğini, üretim dışı pazarlama, yönetim ve finansman giderlerinin olduğunu görüyoruz. İşletmenin ayrıca satış yaptığı, elde ettiği gelir 800.000 TL. Yalnız bu işletme henüz gerek üretim maliyetlerini gerekse üretim dışı maliyetlerini hesabını çıkarmamış. Yani yansıtma kayıtlarını henüz kullanmamış. Bu tür işletmelerde ilk yapılması gereken işlem üretim maliyetlerini 710, 720, 730 gibi hesapları yarı mamul üretim hesabında toplamaktır. Bunu yaparken yansıtma kayıtlarını kullanıyoruz. Şimdi bu örnekte işletmenin 710, 720, 730 gibi hesaplarını yarı mamul üretim hesabında toplayalım. Bunu yapmak için 710 hesabı yansıtıyoruz. Burada yansıtma hesabını kullanarak. 720 hesabı yansıtma hesabını kullanarak. 730 hesabı da yansıtma hesabını kullanarak yarı mamul üretim hesabında topluyoruz. Böylelikle işletmenin ya da fabrikanın, tesisin üretim maliyetini hesaplayabildik. Fabrikanın maliyeti her zaman üretilen mamullerin maliyetine eşit olmayabilir. Burada da yarı mamuller işin içine giriyor. Eğer işletme 645 bin liralık maliyete katlanmış ancak dönem sonunda üretemediği 20 bin liralık bir kısım kalmışsa 645 binden burada görüldüğü gibi 20 bin liraya düştüğümüzde üretilen mamul maliyetlerini hesaplayabiliyoruz. Üretilen mamul maliyeti, yani satışa hazır hale gelen mamul maliyeti hesapladığımızda yarı mamul üretim hesabından bunu düşmemiz ve mamul hesabına aktarmamız gerekiyor. Bunu muhasebe kaydında burada olduğu gibi yarı mamul üretim hesabından düşüyoruz ve mamul hesabına aktarıyoruz. Böyle işletmenin 625 bin lira satışa hazır mamulü olduğunu hesapladık ve kaydını yaptık. Şimdi işletmenin bu mamullerin hepsini satmış mı satmamış mı ona bakacağız. Bunun için dönem sonu stokları sayılmış ve işletmenin 10 bin liralık dönem sonunda satamadığı mamullerin olduğu görülüyor.
Üretilen mamullerden 10.000 liralık dönem sonunda satamadığı mamuller düşüldüğünde işletmenin sattığı yani satılan mamullerin maliyeti hesaplanır. Bunu bulduğumuzda işletmenin satılan mamullerin maliyetini mamul hesabından düşüyoruz ve satılan mamul maliyeti hesabına aktarıyoruz. Böylelikle satılan mamul maliyetini hesaplamış ve kaydetmiş olduk. Artık işletme kar zararını en azından brüt kâra kadar olan kısmını hesaplayabilir. Şu anda işletme brüt olarak 185 bin lira kârda görünüyor, görüldüğü üzere satış ve maliyeti. İşletmenin satış tutarı zaten başlangıçta da 800 bin olduğunu görmüştük. Şimdi mamul maliyetini de 615 bulduk. İşletmenin brüt kârı 185 bin çıkıyor. Fakat şu anda işletme henüz kâr zararı net olarak hesaplamaya uygun değil. Çünkü üretim dışı maliyetler dediğimiz pazarlama, yönetim ve finansman giderlerini henüz işletme yansıtmamış sonuç hesaplarına. Bunun için pazarlama, yönetim ve finansman giderlerini yansıtma hesaplarını kullanarak burada görüldüğü gibi pazarlama, yönetim ve finansman giderleri sonuç hesaplarını aktarmamız gerekiyor. Bunun için işletme pazarlama giderini, yönetim giderini yansıtarak yönetim giderini ve finansman giderini yansıtarak finansman giderini hesaplarını sonuç hesaplarına aktarır. Şimdi baktığımızda mizana artık işletmenin altılı hesaplarının tamamının oluştuğunu, yani işletmenin kar zararını bulmaya hazır olduğunu anlıyoruz. Şimdi baktığımızda kar zarara, ki zaten program bizim için bunu hesapladı. İşletmenin brüt kardan sonra pazarlama, yönetim ve finansman giderlerini düştüğümüzde net 108 bin lira kârda olduğunu görüyoruz. Buraya kadar işletmenin net karını bulduk. Fakat üretim yapan işletmeler en büyük maliyetleri olan satılan mamul maliyetlerinde mutlaka açıklarlar satışların maliyeti tablosunda. Bunu yaparken satışların maliyet tablosunun bir formatı var zaten. Burada üretim maliyetleriyle başlar. İşletmenin üretim maliyetleri şurada görüldüğü gibi yansıtma hesaplarında da ham madde gideri, işçilik gideri, yönetim giderlerini topluyoruz. Üretim maliyetini buluyoruz ki burada olduğu gibi. Üretim maliyetinden varsa dönem başı mamulü ekleyeceğiz tabi ama olmadığı için bu örnekte dönem sonu yarı mamul stoklarını düştüğümüzde üretim maliyetlerinden dönem sonu yarı mamul stoklarını düştüğümüzde işletmenin üretilen mamul maliyetini hesaplıyoruz tıpkı burada olduğu gibi. Bu üretilen mamul maliyetlerinden de dönem varsa dönem başı mamulünü ekleyerek dönem sonu mamul stoklarından düşerek, ki burada sadece dönem sonu mamul stokları var, 625 binden 10 bine düştüğümüzde de satılan mamul maliyetini bulduğumuzu daha önce de şurada görmüştük. Aslında satışların maliyet tablosu tüm yukarıda yaptığımız bu hesaplamaları gösteren bir tablo.